Rızka Allah kefildir. Herkes üniversite mezunu olup da iş hayatına atılacak diye bir şey yok. Onun için evlatlarınızı alanlarına göre yetiştirin. Bu tabi toplumsal baskıdan dolayı aileler bunu yapamıyor. Kiminin kendisi okumamış, ilkokul mezunu veya lise mezunu. Diyor ki illa evladım okusun. Niye? İçinde uhde kalmış. Evladının okuduğu zaman kendi yapmadığını başaracağına inanıyor. Ama bu evladına fayda etmiyor. Senin döneminde o olabilir ama sen evladına bunu dayatmak zorunda değilsin. Çünkü sistemi tanımıyoruz. Tabi bu konuyla alakalı söylenecek çokça şey var. Siz bu konuda değerli arkadaşlar özellikle zayıf alan gençlere üzerlerine gitmeyin. İlla çocuğunuza kızacaksanız evladım niçin Allah'ın buyruklarını yapmıyorsun diye kız. Niçin namazlarını aksatıyorsun veya kılmıyorsun? Niçin Kur'an-ı Kerim okumuyorsun? Niçin bir hadis kitabı, bir tefsir kitabı okumuyorsun diye çocuğunu yönlendir. Ahiretlik şeyler için, çocuklarınızın ebedi mutlulukları için kızmazken dünyalık konular için çocuklarınıza kızmayın.